Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edgar'ı altı yüz kupa yapacağız arkadaşlar. Son üç kupa var. O zaman yanında ekmek var. Hoş geldin Ekmek.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman ma- maça geçelim. Evet arkadaşlar, maç başladı.
Arkadaşlar mecburen pusacağız.
Arkadaşlar şu, e, ekmek oynuyor şu an.
Çünkü kupamız çok yüksek. Kupamız çok... Bak.
A F K bu. Beleşkil.
Alırım hemen. Ultim de hemen doldu. Tamam, çok iyi.
O, o El Primo'yu alabilirsin.
Arkadaşlar. Leon yok.
Leon.
Arkadaşlar normalde hemen yedi kişi kalmazsa normalde bu alanda on kişi kalması lazımdı. Çünkü yani çok iyi oynuyor yanlar var aralarda.
O El Primo'yu öldürebilir misin Ekmek?
üç üç
E şimdi öldürebilir misin?
Hayır.
altı kişi var. Bizi saymasak beş kişi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar üç kişi alma. üç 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 kupa almamız lazım. Dördüncü olursak yeter.
O zaman direkt dördüncü olalım.
Yo yo, eli, ben elimden gelene kadar em, kalma, em, kazanmaya çalışacağım.
Yani azıcık gez Ekmek. Yani, yani son bir kişi de ölür artık. Değil mi? Bir kişi ölsün. Diğer tarafta dolaş. Gel gel. Aa, dönüyor, dön, dön, dön.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Ben Leon'dan korkuyorum ama.
İnşallah kazıklamaz.
Leon kazık atar. Kazıklar.
Burada bekle. Burada dur.
Ah tamam.
Aa tamam, gezebilirsin.
Dur dur.
Dal ona da. Yürek. Ya dalsana.
Yürek yedim, yürek yedim.
Al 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 al. Arkadaşlar
Yes! Yes!
yirmi iki rütbe Edgar.
Yes!
yirmi iki rütbe.
Yes!
Arkadaşlar daha hangi karakteri yirmi iki rütbe yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Göstereyim size karakterlerimi. Arkadaşlar Spike altı yüz kupaydı, beş yüz on bir kupaya düştü. Kupaya düştü.
Ee, en çok kupa evet.
Edgar. Arkadaşlar e, şey de yapabiliriz. E, sekiz bit, ondan sonra Byron.
sekiz bit. Ondan sonra Poco'yu bence yapmayalım. Gale.
Arkadaşlar e, daha fazla böyle e, kupa kasma videoları istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Ay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.